Değerli arkadaşlar merhabalar. yedinci sınıf on üçüncü deneme sınavının video çözümleri beraberiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Aşağıdaki cam kutularda üzerlerinde farklı birer tam sayının yazılı olduğu toplar bulunmaktadır. Bu üç kutudan birer tane top seçiliyor. Birinci kutudan seçilen topun üzerinde yazan tam sayı ikinci kutudan seçilen topun üzerinde yazan tam sayıdan büyük. Üçüncü kutudan seçilen topun üzerinde yazan tam sayıdan küçüktür. Buna göre seçilen topların üzerinde yazan tam sayıların toplamı en az kaçtır demiş. Şimdi birinci kutudan seçilen ikinci kutudan seçilen topun üzerindekinden büyük arkadaşlar. O zaman burada en küçüğü seçmeliyiz. Yani ikinci kutudan eksi altıyı seçelim. Birinci kutu eksi altıdan büyükse en az eksi beş olabilir. Üçüncü kutudan küçük olduğuna göre üçüncü kutunun eksi beşten büyük olması gerekiyor. Bu durumda en az bir olabilir. Bunların toplamı eksi beş, eksi altı daha eksi on bir, artı birden eksi on olacaktır. Doğru cevap A'dır. Soru iki. Aşağıdaki karelerin içinde birer tam sayı, dairelerin içine ise artı ya da eksi sembollerinden biri yazılıdır. Dairelerin içindeki işlem o dairenin üstündeki iki karenin içindeki sayılara soldan sağa doğru uygulanıp elde edilen sonuç o dairenin altındaki kareye yazılarak yukarıdaki şema tamamlanıyor. Verilen şemada x, y ve z yerine yazılması gereken tam sayılar ve işlem sembolü aşağıdakiler hangisinde doğru verilmiştir demiş. Şimdi burada çıkarma işlemi olduğuna göre eksi eksi iki artı iki olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla artı iki ile artı dördü toplarsak altı olacaktır. X'in artı dört olması lazım. A ve B şıklarını eledik. Burada eksi iki ve biri eksi bir olarak elde edebilmek için toplama işlemi yapmalıyım. Y'nin artı olması gerekiyor. Bu durumda e, cevap Diyarbakır olmalı zaten. Burada eksi var arkadaşlar, görünmüyor. altı eksi eksi bir yine eksi eksi artı bir olacağı için altı artı birden yedi olur. Z'nin de yedi olması gerekir. Doğru cevap D'dir. Soru üç. Negatif bir tam sayının tek kuvvetlerin değeri negatif, çift kuvvetlerin değeri ise pozitiftir. Aşağıdaki farklı renk bölgelerin puanlandırıldığı bir hedef tahtası verilmiştir. Ertuğrul bu hedef tahtasına iki isabetli atış yapmıştır. Buna göre aşağıdakilerin hangisi Ertuğrul'un alabileceği toplam puan olamaz demiş. Şimdi iki tane atış var arkadaşlar isabetli olarak. Birincisinin puanı mavi bölgeye vurursak eksi on altı. Yine tek kuvvet olduğu için sarı bölge eksi sekiz. Mor bölgeye çift kuvvet olduğu için eksi üçün karesinden artı dokuz olmalı. Şimdi artı dokuz ile eksi sekizin toplamı artı bir olabilir. Eksi on altı ile eksi sekizin toplamı eksi yirmi dört olabilir. Ee, herhangi ikisinin toplamı demiş arkadaşlar. Eksi on altı Aynı yeri bulabilirsek, eksi on altı ile eksi on altıyı vurabilirsek arkadaşlar, farklı bölge dememiş çünkü. Eksi otuz iki de olabilir. Bu durumda eksi bir olamaz. Doğru cevap C'dir. Dördüncü sorumuz bir rasyonel sayı sorusu. Eksi bir bölü üç, eksi beş bölü altı, eksi dört bölü dokuz, eksi dört bölü beş rasyonel sayıları küçükten büyüğe doğru sıralanarak aşağıdaki kutulara yazılıyor. Buna göre üçüncü kutuya yazılacak rasyonel sayının ondalık gösterimi hangisidir demiş. Şimdi tek kalemde hepsini sıralayabiliriz arkadaşlar. Eksi yirmi ile e, payları yirmide eşitleyebiliriz. O zaman yirmi ile genişletirsem eksi yirmi bölü altmış. Bunu dört ile genişletirsem eksi yirmi bölü yirmi dört. Bunu beş ile genişletirsem eksi yirmi bölü kırk beş. Diğeri de beş ile genişletilirse eksi yirmi bölü yirmi beş olur. Şimdi bunlar pozitif olsaydı eksi yirmi bölü altmış en küçüğü olacaktı. Ama negatif olduğu için eksi yirmi bölü altmış yani eksi bir bölü üç en büyük değerdir. Bu durumda en küçük değer de eksi yirmi bölü yirmi dört yani eksi beş bölü altı olacak. Sonra eksi yirmi bölü yirmi beş yani eksi dört bölü beş ikinci kutuya, eksi dört bölü dokuz da üçüncü kutuya yazılacak demektir. Üçüncü kutuya yazacak olan sayının ondalık gösterimi sıfır virgül dört ondalık sayısıdır. Çünkü bu dört bölü dokuz olarak yazılır. Doğru cevap A'dır. Soru beş. Aşağıda A ve B sayılarıyla ilgili bilgiler verilmiştir. A sayısının çarpma işlemine göre tersi eksi üç demiş. O zaman A sayısı eksi bir bölü üç olmalı arkadaşlar. B sayısının toplama işlemine göre tersi bir bölü üç. O zaman B'nin de yine eksi bir bölü üç olması gerekiyor. Şimdi A kare artı B küpü sormuş. A kare eksi bir bölü üçün karesinden bir bölü dokuz artı B küp eksi bir bölü üçün küpünden eksi bir bölü yirmi yedi olacak. Burada payda eşit dersek üç kere bir üç bölü yirmi yedi eksi bir bölü yirmi yediden doğru cevap iki bölü yirmi yedi olacaktır. Cevabımız A'dır. Soru altı. Dikdörtgen şeklindeki bir karton aşağıdaki gibi altı eş dikdörtgensel bölgeye ayrılmıştır. Bu kartonun kısa kenarının uzunluğu üç bölü iki desimetre olduğuna göre çevresi kaç desimetredir demiş. Şimdi burada şuna dikkat ediyoruz arkadaşlar. dört tane kısa kenar bir tane uzun kenara eşit. Yani ben buraya dört K dersem, kısa kenara K dersem daha doğrusu orası dört K olur. Bu durumda uzun kenarım altı K olmuş oluyor. altı dört daha on çarpı ikiden çevre yirmi K'dır arkadaşlar. Şimdi dört K'nın üç bölü ikiye eşit olduğu söylenmiş. Şurada paydasında gizli bir yazıp payda eşitlersem sekiz K bölü iki eşittir üç K, üç bölü iki oluyor. İkiler gider. Yani sekiz K eşittir üç. Her tarafı sekize bölersek K değeri üç bölü sekiz demektir. Çevre yirmi K olduğu için yirmi çarpı üç bölü sekiz olacaktır. Burada dördü dörde bölersek beş, dörde bölersek iki olur. beş kere üç on beş, on beş bölü iki doğru cevaptır. Cevabımız C'dir. Yedinci sorumuz devirli sayılarda sıralama sorusu. Arkadaşlar bu tip sorularda biz e, bunları rasyonel sayıya çevirmeyeceğiz. Şimdi A sayısı iki virgül sekiz yüz yetmiş dokuzdan sonra dokuz dokuz diye şey yetmiş dokuz yetmiş dokuz diye tekrar ediyor demektir. B sayısı iki virgül sekiz devirli sayısı olduğu için iki virgül sekiz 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 diye devam edecektir. C sayısı iki virgül sekiz yüz yetmiş dokuzdan sonra yine sekiz yüz yetmiş dokuz olarak devam edecek. Şimdi buraya baktığımızda arkadaşlar birler basamağı aynı, onda birler aynı, yüzde birler basamağında sekiz daha büyük olduğu için en büyük B olacaktır. Bu durumda şu üçünü de elemiş olduk. B'nin en büyük olması gerekiyor. Daha sonra burada dokuz, dokuz, yedi, sekiz, sekiz daha büyük olduğu için ikincisi C olacak. En küçüğü de A olacak. Doğru cevap A küçük C küçük B'den B şıkkıdır. Sekizinci soru. Dikdörtgen şeklindeki bir kartonun köşelerinden kenar uzunlukları A birim ve iki birim olan dikdörtgen şeklindeki özdeş parçalar kesilip atılıyor. Verilen kenar uzunluklarına göre kalan karton parçasının birim kare cinsinden bir yüzünün alanı veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi şurası dört A ise burası dört A'dır arkadaşlar. iki, iki, şurası üç ise burası da üçtür. Yani şu uzunluk yedi, bu uzunluk A, dört A daha beş A, A daha altı A'dır. yedi kere altıdan şu an toplam alan kırk iki A. Şimdi iki A buradan çıkardık. Aynı şekilde iki A buradan, iki A buradan, iki A buradan, yani buradan sekiz A çıkarmış olduk. kırk iki A'dan sekiz A çıkarırsak kalan alan otuz dört A olacaktır. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Dokuzuncu soru. Aşağıda verilen farklı renk toplar belirli bir sıraya dizilmiş, sırayla dizilmiştir. Buna göre aşağıdaki hangisi aynı renk topların sıra numarası ile oluşturulan sayı örüntüsünün genel terimi olamaz demiş. Şimdi sarı toplar birden beşe, beşten dokuza dört dört artıyor. Yani dört n var. Birinci adımda bir olabilmesi için üç çıkarmam gerekir. Sarıların genel terimi dört n eksi üçtür. C'yi elemiş olduk. Morlar ikiden altıya, altıdan ona yani dört dört artacak. Yine dört n var. Ee, n yerine bir koyduğumuzda iki olması için iki çıkarmam gerekecek. dört n eksi iki yine genel terimlerden biridir. Ee, burada dört n eksi iki ile eledik. Kırmızı üçten yediye gittiğine göre yine dört dört artıyor. dört n. N eşittir bir için üç olmalı. Bu durumda bir çıkarmam gerekiyor. Bu durumda A'yı da eliyoruz. Doğru cevap D şıkkı olacaktır. onuncu soruyla devam ediyoruz. Verilen eşitliklere göre C kaçtır demiş. Şimdi on altı ile A'yı toplayınca dokuz olduğuna göre A'nın eksi yedi olması gerekiyor. Eksi yediden ne çıkarırsak eksi beş olur diye sormuş. Arkadaşlar burası eksi iki olmalı ki eksi eksi ikiden artı iki olsun. Yani B sayısı da eksi iki olacak. Yine burası eksi iki olursa eksi eksi artı iki oldu. Bu durumda C sayısı da bir olacaktır ki toplam üçe eşit olsun. C'nin değeri bir olduğu için doğru cevap C'dir. Soru on bir. Dengede olan bir terazinin sol kefesinde her biri altı kilogram olan üç karpuz, sağ kefesinde ise her biri beş kilogram olan iki kavun ve silindir şeklinde demir bir cisim vardır. Buna göre demir cisim kütlesi kaçtır demiş. Şimdi sol kefede her biri altı olan üç tane karpuz varsa on sekiz kilogram burada. Sağ kefesinde her biri beş kilogram olan iki kavun varsa on kilogram ve silindir demir cisim, buna da x diyelim. Bu durumda onu karşıya atarsak sekiz eşittir x eşitliğinden demir cismin kütlesi sekiz olacaktır. Doğru cevap B'dir. Soru on iki. Aşağıda içinde özdeş topların bulunduğu kutular ve bu kutuların içindeki top sayıları ile ilgili bilgiler verilmiştir. Birinci kutudaki top sayısı ikinci kutudaki top sayısının yüzde yirmi beşi kadar, üçüncü kutudaki top sayısı ikinin yüzde elli faz-, kadar fazlasıdır. Dördüncü kutudaki top sayısı üçüncü kutudaki top sayısının yüzde yetmiş beşi kadardır. Dördüncü kutuda yüz seksen tane top olduğuna göre tüm kutularda toplam kaç top vardır demiş. Yani burada yüz seksen yazalım. Şimdi üçüncü kutunun yüzde yetmiş beşi yüz seksene eşit. O zaman tersten gelirsek yüz seksen çarpı yüz bölü yetmiş beşten üçüncü kutuyu bulmuş oluruz. yüz bölü yetmiş beş dört bölü üçtür arkadaşlar. yüz sekseni üçe bölersek altmış, altmış çarpı dörtten üçüncü kutuda iki yüz kırk tane top vardır. Üçüncü kutudaki top sayısı ikinci kutudaki top sayısının yüzde ellisi kadar fazlasıdır. Yani yüzde yüz ellisi iki yüz kırkmış. O zaman iki yüz kırkı yüz ile çarpıp yüz elliye bölersem ikinci kutuyu bulmuş olurum. Şunlar sadeleşirse iki bölü üç. iki yüz kırkı üçe böldük seksen. seksen çarpı ikiden ikinci kutuda yüz altmış var demektir. Birinci kutudaki top sayısı ikinci kutudaki top sayısının yüzde yirmi beşi kadardır. Şimdi yüz altmışın yüzde yirmi beşini bulacağız. Yani dörtte biri demektir bu. Burada kırk tane top var demektir. Toplam top sayısı iki yüz, iki yüz kırk daha dört yüz kırk, yüz seksen daha altı yüz yirmidir. Doğru cevap B'dir.
on üç. Aşağıdaki tabloda bir otelin günlük konaklama ücretleri verilmiştir. on yaşındaki Fatih annesi, babası ve üç yaşındaki kardeşiyle otelde dört gün konaklamışlardır. Bu aile konaklama için otele üç bin dört yüz T L ödediğine göre Fatih için ödenen toplam konaklama ücreti kaç T L'dir demiş. Şimdi burada arkadaşlar bilinmeyen için hem bir bölü üç hem bir bölü iki istediği için hem üçe hem ikiye bölünen bir sayı. Yani altı x dersek işimiz daha kolay olur. Yetişkin ücreti altı x liraysa yetişkin ücretinin yarısı üç x, üçte biri de iki x lira demektir. Şimdi burada iki yetişkin olduğu için iki kere altı on iki x artı Fatih için üç x artı kardeşi için iki x. Yani on iki, üç daha on beş, iki daha on yedi x ödendi. Bu da üç bin dört yüz T L'ye eşitmiş. O zaman üç bin dört yüz on yediye böldüğümüzde x iki yüz çıkacaktır. Şimdi Fatih için üç x ödendiği için üç çarpı iki yüzden altı yüz lira ödenmiş demektir. Doğru cevap D'dir. Aşağıda yaşları verilen üç çocuğa yüz on yedi adet şeker yaşları ile doğru orantılı olarak paylaştırılmıştır. Şekerler çocukların yaşlarıyla ters orantılı olacak şekilde paylaştırılsaydı ortanca çocuğun alacağı şeker sayısı ile ilgili hangisi doğru olurdu demiş. Önce doğru orantılı yapalım. Yani üç K, dört K ve altı K olarak verelim. üç, dört, yedi, altı daha on üç K eşittir yüz on yedi. Buradan K eşittir dokuz. Bu durumda dokuz çarpı üçten yirmi yedi, dokuz çarpı dörtten otuz altı, dokuz çarpı altıdan elli dört şeker almış demektir. Şimdi yaşlarıyla ters orantı olacaksa küçük K bölü üç, ortanca K bölü dört, yetişkin K bölü altı almış demektir. Bunlar yirmi dörtte buluşur. sekiz de altı ile ve dört ile genişletiyoruz. O zaman sekiz K artı altı K artı dört K bölü yirmi dört eşittir yine yüz on yedi şeker olacaktır. sekiz, altı, on dört, dört daha on sekiz K bölü yirmi dört eşittir yüz on yedi bölü bir eşitliği olur. altıya bölersek üç, altıya bölersek dört, yüz on yediyi üçe bölersek otuz dokuz, otuz dokuz çarpı dörtten K sayısı yüz elli altı olacaktır. Ortanca çocuk K bölü dört olduğu için yüz elli altıyı dörde bölüyorum. Yani otuz dokuz şeker almış olacak. Şimdi şeker sayısı o zaman e, ilk duruma göre üç artmış oldu. Doğru cevap A şıkkı olur.
Soru on beş. A ile B ters orantılı sayılardır. Buna göre A sekiz iken B altı oluyorsa A on iki iken B kaç olur demiş. Ters orantılı sayıları çarpım şeklinde gösteriyorduk. Yani A çarpı B şeklinde gösteriyoruz. Şimdi A sekiz iken B altı ise çarpımları kırk sekiz demektir. Ters orantılı sayıların çarpımları değişmez. Bu durumda A on iki iken çarpımın kırk sekiz olması için B dört olmalıdır. Doğru cevap A'dır. Soru on altı arkadaşlar. Aşağıda bir bahçenin kenar uzunlukları ve ekili olan alanlar gösterilmiştir. Bu bahçenin boş olan alanının bir kısmına domates ekilince ekili alanların toplamı tüm bahçenin yüzde yetmiş beşi oluyor. Buna göre domates ekilen alan tüm bahçenin yüzde kaçıdır demiş. Evet, şimdi tüm alanımız dört yüz çarpı üç yüzden yüz yirmi bin metrekare. otuz bin, kırk sekiz bin daha yetmiş sekiz bini gidiyor. Buraya gidiyor zaten. ondan sekiz çıktı iki, on birden yedi çıktı. Şuradaki toplam alan kırk iki bin demektir. Şimdi tüm bahçenin yüzde yetmiş beşi olduğuna göre yüz yirmi binin yüzde yetmiş beşini bulacağız. yüzde yetmiş beş demek arkadaşlar üç bölü dört demektir. Yani yüz yirmi bini dörde bölüyorum. otuz bin. otuz bini de üç ile çarptığımda toplamda doksan binlik bir alan ekilmiş demek. Şimdi yetmiş sekiz bin olduğuna göre doksan bin olması için on iki bin domates ekilmiş demektir arkadaşlar. Şimdi domates ekili alan yani on iki bin yüz yirmi binin yüzde kaçıdır demiş. Burası en sade haliyle bir bölü on olur. on ile genişletirsek on bölü yüzden yüzde on demektir. Doğru cevap B'dir. Soru on yedi. Katkısız meyve suyu üretimlerinde preslenen meyvelerin suyu alındıktan sonra kalan kısmına posa denir. Katkısız meyve suyu üreten bir fabrikada alınan vişnelerden yüzde kırk oranında, elmalardan ise yüzde yetmiş oranında posa çıkmıştır. Bu meyvelerden iki bin dört yüz litre vişne suyu, iki bin yüz litre elma suyu elde edilmiştir. Buna göre meyve sularının üretimi için fabrika bu iki meyveden toplam kaç kilogram almıştır diyor. Şimdi yüzde kırk oranında çıkmışsa arkadaşlar yüzde altmış oranında su var demektir. iki bin dört yüz yüzde altmışa eş olan sayıyı bulacağız. Yani iki bin dört yüzü yüzde çarpı altmışa bölersek buluruz arkadaşlar. iki bin dört yüzü altmışa böldüğümüzde kırk, kırk çarpı yüzden burada vişne için dört bin kilogram kullanılmış demektir. yüzde yetmiş oranda posa çıkmışsa yüzde otuz kalmıştır. Bu da yüzde otuzu iki bin yüz olan sayıyı bulacağız. Yani iki bin yüzü yüzde çarpı otuza bölüyoruz. Sadeleşirse yetmiş, yetmiş çarpı yüzden burada da yedi bin kilogram kullanılmış demektir. Toplamda yedi bin artı dört binden on bir bin kilogram olacaktır. Doğru cevap D'dir. on sekizinci soru arkadaşlar bir doğrudaşlar sorusu. Aşağıdaki hangisinde birinci ve ikinci kibrit çöpleri birbirine paraleldir demiş. Şimdi paralellik olması için bazı kurallara uyması gerekiyor arkadaşlar. Burada bir Z kuralı mesela. Z kuralı olduğunda kolların arasındaki açıların eşit olması gerekirdi. Eşit olmadığı için paralel değildir. Burada yöndeş açıların birbirine eşit olması gerekiyor veya ters açıların, yani şurası doksan bir ise burası doksan bir olmalıydı. Burada da yine paralellik yok. elli iki olduğuna göre şurası elli ikidir. Yine yüz yirmi sekiz olduğuna göre yüz seksenden çıkarırsam burası da elli iki. Şu yöndeş açılar birbirine eşit olduğu için birinci ve ikinci kibrit çöpü paralel demektir. Doğru cevap C'dir. Burası otuz arkadaşlar. Z kuralından otuz ile ellinin eşit olması gerekirdi paralel olsaydı. Dolayısıyla D de paralel değildir. on dokuzuncu soruda arkadaşlar kareli kağıt demiş ama tarama olduğu için kareli kağıt görünmüyor. Burada kareli kağıtta köşegen şeklinde çizilmiş K L ve L M açıları. Dolayısıyla ortadan geçecek. Ortadan geçen açının açıortay olması için C'den geçmesi gerekecektir. Doğru cevap C'dir. Evet sevgili gençler, yirminci ve son sorumuza geldik. Yine bir doğruda açılar sorusu. Şekilde A D ile C E paralel, B F de paralel. A C B A D'nin açıortayıdır. D A C iki x, A C üç x artı beş olduğuna göre A B F açısı kaçtır demiş. Şimdi burada karşı durumlu açılar var. Yani U kuralı var. iki x ile üç x artı beşin toplamı yüz seksen olmalı. Bu durumda beş x artı beş eşittir yüz seksen. beşi karşıya atarsak beş x eşittir yüz yetmiş beş. yüz yetmiş beş beşe böldüğünde x otuz beş demektir. O zaman iki x iki çarpı otuz beşten yetmiş. Burası da açıortay olduğu için yetmiştir. Şu açı yüz kırktır. Karşı durumlu açılar olduğu için arkadaşlar ikisinin toplamı yüz seksen olmalı. yüz seksenden yüz kırk çıkardığımızda kırk kalır. Doğru cevap D'dir. Bu video çözümümüz de burada bitti arkadaşlar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.